karzedelim Son kez Ölüm saati 11.4 Bir uyutmadınız mı bana boyu? Oğ Salim sen ne yaptın oğlum? Ne ettim? O kişiyi öldürmüş. Bond <laughs> 9 Kalp krizi mi? <laughs> Allah! Bu da mı tesadüf şimdi? Tesadüf işte. Tesadüf falan değil. <laughs> Düz tabansın. Ha ben! Benim elimi attığım yerde bereket fışkırır, bereket! <laughs> Anam! Selamun aleyküm! Anam üstüneyim! Aferin Salim. Arabanın içinden bir tane değil, üç tane Arap çıkardın ya. Abi bu yukarıdaki Araplar ne? Arap Bağrı yaşıyorlar oğlum yukarıda. <gülüyor> Salim. Efendim? <laughs> Adamın adı Salim. Yanında da Nihal diye bir kız. Bu orospu kaç tane adamı öldürdü? Orospi deme kızıma! Orospu lan. Hem de organik orospu. Eyle mi? Eyle. Nesiniz lan siz? Aurrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrr! Aurrrrrr Bende nazar var galiba. Kurşun mu döktürsem ben?